Evet efendim, herkese Kanada Vancouver'dan, güzeller güzeli Vancouver'dan selamlar. Bugün sizinle 2024 yılında Kanada'ya gelmek mantıklı bir hareket mi? Bunu konuşacağız. Bu kadar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu video boyunca hiç edit yapmak videoyu hiç edit yapmayacağım. O yüzden çok fazla gereksiz doğal bir video. Arada saçma sapan duraksamalar falan, gaflar vesaire bilmem ne bilimum şeyler yaşanabilir. Kusura bakmayın. Kısa da tutmaya çalışacağım ama kısa olacağını zannetmiyorum. Çünkü değinilmesi gereken çok fazla konu var. O yüzden alın bir tane çay, yakın benim gibi bir sigara. Ondan sonra konuşalım. Belki buraya ufak bir geçiş ekleyebilirim ya da eklemeyebilirim. Evet, şimdi konumuza dönecek olursak 2024 yılında Kanada'ya gelinir mi? Çok kısa bir cevabı yok. Kişiden kişiye göre değişecek bir konu. Ben de o yüzden bu konuyu kişiden kişiye göre farklı şekilde ele alacağım. Öncelikle yurt dışında yaşamak mantıklı bir karar mı? Kendinize bu sorunun cevabını vermeniz lazım. Yani tabii çok farklı faktörler var. İşte yaşınız, durumunuz, ekonomik haliniz, ülkedeki bıkkınlığınız falan filan. Ama Kanada gibi Türkiye'den oldukça uzak ülkelerde, ki benim bulunduğum şehir Kanada'nın en batısında, Amerika sınırında. Yani Türkiye'ye olabilecek en uzak mesafelerden birinde yaşıyorum. O yüzden kendinizi bu kadar uzak, yani vatanınızdan bu kadar uzak olmaya hazır mısınız, değil misiniz? Neyse, bu başka bir konunun videosu olsun. Bunu bir düşünün. Ondan sonracığıma bu videoda kötülemeyeceğim Kanada'yı. Daha doğrusu fazlasıyla objektif olacağım ama hani o vardır ya, hani başka yabancı ülkeye gidip de abi Türkiye cennet vesaire falan hikayelerini size yazmayacağım. Çünkü öyle bir şey yok, bu gerçek değil. Anlatacağım kıyaslamaları genelde diğer ülkeler arasında yapacağım. Çünkü Türkiye artık fazla böyle hani kıyaslanabilecek bir ülke değil başka ülkelerle. Benim görüşüm. Ki ben kişisel olarak Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum ama çok farklı sebeplerden dolayı. İşlerle vesaire falan filan. Neyse. Şimdi öncelikle kendinizi iyice bir analiz etmeniz lazım. Gerçekten ne istiyorsunuz? Yani çünkü bugün Amerika kıtası, bunun içine Kanada ve Amerika'yı dahil ediyorum. Bir de Avrupa. Yani iki tane aslında seçeneğimiz var.
Daha doğrusu var mı sizin? Yani eğer ki bu bir seçenek ise sizin seçebilecekseniz bunu hangi ülkeleri seçmelisiniz? Hangileri sizin için mantıklı? Bugün bunu konuşalım. Hatta konuşalım artık yani. Sürekli bu kadar uzun başlangıç olur mu ya? Olmaz. Neyse bu benim ilk vlogum. O yüzden arkadaşlar şey yapın biraz. Böyle saçma sapan konuşabiliyorum arada şu an olduğu gibi. Neyse başlayalım. Şimdi öncelikle eğer ki Türkiye'de belli bir işiniz varsa, bir beyaz yakalıysanız, bir şirkette çalışansanız ve bu şekilde hayata devam etmek istiyorsanız, yani benim standart bir işim olsun, işte belli bir hayatım olsun, bir birikim yapayım, güzel bir aile kurayım, işte çocuklarımın geleceğini vesaire falan filan düşünmeyeyim, güzel eğitim, işte sağlık olanakları falan filan. Yani bu tarz şeyler hedefliyorsanız hayatta Amerika kıtasını unutun. Kanada'yı da unutun, Amerika'yı da unutun. Tek rotanız var Avrupa. Yani orada da hangi ülkeyi seçeceğiniz yine size kalmış. Oralarda yaşamadım. Avrupa'yı gezdim, dolaştım, birçok ülkesine gittim. Ancak yaşamadım ama Amerika kıtası kesinlikle bence bir aile kurmak için, böyle standart bir hayata sahip olmak isteyen biri için uygun bir yer değil. Kanada, Amerika kıtası uygun değil. Öyle mi demişim, öyle demişim ya. Neyse. Neden? Çünkü burada hayat kurmak sanıldığı kadar kolay değil. Tabii ki de Avrupa'da da değil. Ama Amerika kıtasını burada Amerika, Kanada diye beraber anlatacağım size. Çoğunluğu göçmenlerden oluşan, belirli bir kültürün olmadığı, insanların böyle buraya para kazanmak için gelip sadece işte kendi gelirken kendi kültürlerini getirdikleri, efendime söyleyeyim, kendilerine ait bir düzen kurmaya çalıştıkları, kendi gruplarını oluşturdukları böyle garip bir ortam. Kanada ve Amerika'yı ayıran 2-3 farklı temel şey var. Önce bir de onu anlatayım size. Kanada, hatta Amerika böyle yavru Amerika falan diyorlar. Çok benzediğini düşünmüyorum ama Kanada'nın sağlık sistemi Amerika'dan daha iyi. Şöyle, aslında sağlık sistemi değil de burada mesela ücretsiz sağlık olanakları var. O konuda daha iyi. Ya da işte hani güvenlik anlamında Amerika'ya kıyasla kat ve kat daha iyi bir ülke. Ya da işte doğal güzellikler anlamında dünyada zaten eşi benzeri yok belki. Bu konular içerisinde Kanada daha ön planda ama buradan mesela Kanada'dan Amerika'ya acayip bir şekilde göç var. Bunun sebebi ekonomik sebepler. Çünkü Amerika'da bir hayat kurmanın Kanada'ya göre daha kolay olmasından kaynaklanıyor. Maaşlar işte başlangıç düzeyinde daha iyi ya da işte çalışmanızın karşılığında alacağınız emek çok daha yüksek. Çünkü artık Kanada Kanadalılıktan çıkmış. Burada Kanadalılar yok arkadaşlar. Burada Asyalılar var. Bu ülkenin yarısı neredeyse Hintliler ve Çinlilerden oluşuyor. İşte bir de diğer geri kalan Asya ülkeleri gelmişler. Yani Burada Kanadalılar dağlarda yaşıyor herhalde. Ben de bilmiyorum. Dışarı çıktığınızda her 3 kişiden ikisi net Asyalı. Şimdi bir kere buna alışık olmanız, bunu kabul etmeniz lazım. Bu tarz bir dünya görüşüne sahip olmanız lazım diyeyim. Ama bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman, bugün Almanya'ya giderseniz Almanya'nın belli bir kültürü var. Yani Almanya'da Almanlar yaşıyor. Ve çok Türk var, ayrı bir konu ama Almanya'da Alman. Fransa'ya gidin, Fransızlar yaşıyor. Başka bir millet, çoğunluk değil orada. Ama burada ciddi anlamda Kanadalı yok. Ya bir kere bunu bilin. Hintliler, Çinliler, diğer Asyalılar, işte son deprem sonrası gelen Türkler falan, böyle karman çorman bir ortam var burada. Amerika'da bence hemen hemen aynı ama Kanada'da çok daha yüksek bir oran var. Şimdi geri dönelim. Geri dönelim. Sizin nasıl bir hayata sahip olduğunuz diyor mu? Çok önemli. Hangi ülkeye gitmek istediğinizi seçerken. Eğer ki dediğim gibi standart bir hayat, işte beyaz yakalı, ne bileyim 8-6, 8-5 çalışayım, haftadaki gün 3 gün tatilim olsun. İşte gelenin belli olsun, gidenin belli olsun, çocuğum iyi eğitim alsın, daha güvenli bir ortamda büyüsün falan filan diyorsanız hiç bu tarafa bakmayın. Direkt gidin Avrupa'ya. Hem Türkiye ile daha yakın olursunuz, hem işte o konularda kafanızda bir sıkıntı kalmaz. Şimdi bu demek değil ki Kanada güvensiz bir yer ama Avrupa'ya göre kat be kat daha güvensiz bir yer. Mesela benim bulunduğum eyalette uyuşturucu kullanmak serbest. Yani sokaklara çıkıyorsunuz, dışarılarda herkes uyuşturucudan yerlerde yatıyor şimdi. <laughs> Bu buranın gerçeği. Amerika çok mu farklı? Amerika'da bir de sıkıntı şu. Hem uyuşturucu bağımlıları hem de ceplerinde silah var. Bir de öyle bir konu var orada. Peki bu ülkelere biz niye tercih etmeliyiz o zaman? Amerika ve Kanada'yı tercih etmek istiyorsanız bir kere bence ticari bir hayatınız olması lazım. O şekilde olaylara bakmanız lazım. Ticari hedefleri kovalamanız lazım. Çünkü bu ülkeler ciddi anlamda kapitalist ve o istediğiniz sorunsuz, sıkıntısız hayat burada değil. Avrupa'da insanların hani anlattıklarına göre yine geçim dertleri var ama bu Amerika kıtası çok başka bir konu. Yani burada öyle 8-5 çalışıp mutlu olayım falan filan öyle hayaller kurmayın. Bu tarafa geliyorsanız iş yapmak için gelin. Ticaret yapmak için gelin. Yani 300 milyon nüfusun olduğu, yani Kanada'da 350 milyonluk bir toplum var. Ve bu toplum işte ithalatla, ihracatla falan besleniyor. Kendi içinde. Sürekli bir ticari döngü var. Sürekli bir göçmenler var. Burada sürekli geliyorlar, işletme bilmem ne iş kuracağım, o bu giden bir topluluk. İşte acayip yatırımlar. Dünyanın en büyük şirketleri burada, en büyük firmaları burada, en büyük rekabetler burada. Yani iş hayatı için, bence ticari olanaklar için kesinlikle Amerika kıtası. Avrupa olur mu?
Şimdi onu bahsedeceğim. Mesela ticari olarak Avrupa mı Kanada mı derseniz Avrupa olabilir. Ama Amerika'yı direkt tek geçer. Şimdi niye Kanada'yı burada ayırıyorum? Çünkü bir kere lojistik anlamda çok büyük zorluğu var. Eğer ki ticaretinizi Avrupa'dan ve Türkiye'den yapacaksanız, yaptığınız işe göre değişebilir. Ama örnek veriyorum, bugün bir gıda işine girdiniz ve gıda işte toptancılığı yapıyorsunuz. Uluslararası bir ihracat firması kurdunuz. Örnek veriyorum. Ya bugün İstanbul'dan tıra yüklediğiniz bir mal işte 3-4 gün sonra maksimum Almanya'daki bir dükkanın kapısına indirebilirsiniz. Tırı direkt karadan. Ama bugün Türkiye'ye getirmek istediğiniz bir konteyner ürün aşağı yukarı 1,5-2 ay sürüyor bizim Vancouver limanına gelmesi. Yani şimdi 2 aylık bir gecikmeden bahsediyorum size. Bu lojistik olarak acayip bir gecikme. Çok büyük bir bekleme süresi yani. Amerika bu konuda daha avantajlı. Niye? İşte daha güneyde, işte New York sahiline hemen indirme imkanınız daha kolay oluyor vesaire. O yüzden Amerika iyi. Burada da ticari olarak Amerika Kanada arasında bir şeyler yapabilirsiniz. Hatta buna genelde Meksika'yı da ben dahil ediyorum. Çünkü bu üçlü zaten kendi arasındaki en büyük, yani en büyük ticari hacim kendi aralarında yapıyorlar. Meksika, Amerika, Kanada diye. Dördüncü bir oyuncu var burada. Çin. İnanılmaz bir oyuncu. Yani pazarın adamlar çoğunu ele geçirmiş. Parakende de satılan birçok ürünlerin üreticisi konumunda. O yüzden sıkıntılı bir bölge ya. Sıkıntılı bir memleket. Yani hayatınızda stres aramıyorsanız o zaman Avrupa. Tabii oranın da kendi sıkıntıları var. Ya ben mesela gezdim, dolaştım. Avrupa'daki birçok ülkeye biz gittim, gördüm. Ama mesela benlik değil, ben yaşamam. Yani hem dil anlamında her ülke farklı bir dil konuşuyor. O sıkıntı var. Hem de bana çok sıkıcı geldi. Yani biz mesela buraya gelirken daha böyle yüksek hedeflerle geldik. <clears throat> Sadece böyle hani 8-5 bir yerde çalışmak için değil, bir işletme kuralım, bir iş yapalım. Biraz görelim, geçirelim vesaire. Bence bu şekilde gelinmesi lazım diye düşünüyorum. Ticaret Avrupa'da yapılmaz mı? Yapılabilir. Yapan yapıyor. Ama oranın da kendi artık sıkıntıları var. Yani biraz daha böyle doymuş bir kitle var Avrupa'da. Daha oturmuş bir kültür var. Bir de hani Avrupa'nın kendi içindeki yani bu sosyalist ne bileyim hani o zengin etmiyor devlet seni. O aldığı vergilerden vesaire falan filan. Yani o daha çok beyaz yakalıların yeri diye düşünüyorum.
Kötülemiyorum hiçbir ülkeyi. Diyorum ya, tercihlerinizi tamamen siz yapacaksınız ama Amerika ve Kanada kıtası, yani Amerika kıtasına gelecekseniz eğer kafanızda bir şeyler olsun, belli bir hedefiniz olsun. Buraya bir şirkette çalışmak için gelmeyin, mutsuz olursunuz çünkü geçinemezsiniz. Geçinemezsiniz. Yani sadece Vancouver'da şu anda aşağı yukarı kiralar 2000 seviyesinden başlıyor. Normal 1+0, 1+1 dairelerden ben size bahsediyorum. Yukarı doğru çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Amerika için tabii farklı. Amerika'da çok fazla artık yani bölge var. Bence birazcık daha uygun kiralar. Yaşam bir tık daha kolay olabilir. Başlangıç bir tık daha kolay. Orada da büyümek daha zor. Çünkü çok fazla şirket, çok fazla rakip var. Ama hayırlısı bakalım. Şimdi 2024 yılında artık Kanada'ya gelinir mi? Cevap bu. Size bağlı. Ha diyorsanız ki ben yine bir şirkete gireceğim. İşte eşim de çalışıyor. İşte ben alırım 4000 dolar, o alır 4000 dolar, işte 8000 dolar. Yaşayamaz mıyız? Yaşarsınız arkadaş. Niye yaşayamazsınız yani? Altınıza bir araba alırsınız. Çok güzel, harika doğası var. Efendime söyleyeyim. Kamplar yaparsınız, gezersiniz doğada falan filan. Ama kültür anlamında diyorum ya, burada mesela yaşayan artık Kanadalı çok az. Yani Asyalıların olduğu bir bölgede yaşayacakmışsınız gibi gelin buraya. Bunu bilin. Ya da çocuklarınız şehir merkezine indiği zaman uyuşturucu bağımlılarını göreceğini bilin. Ya da mesela ev almak, yatırım yapmak konusunda burası çok daha zor. Yani para biriktirip ev almanız mümkün değil. Eğer ki sabit bir işiniz varsa. Niye? Çünkü bir dairenin fiyatı ortalama 1 milyon dolar, 1,5 milyon dolar. Yeni yapılmış binalardan bahsediyorum. Şimdi böyle bir ortamda 4000 dolar kazanıp nasıl almayı düşünüyorsunuz o evi? Yani mortgage falan filan geç abi o işleri yani o işler kolay değil. Gelen zaten çoğu Türk artık dönmeye başladı. Bu deprem vizesiyle beraber çok kişi gelmişti, artık geri dönüyorlar. Haklarının hayırlısı olsun herkes için. Burası Survivor. <laughs> Burası Survivor. Gerçekten ciddi anlamda çalışmanız gereken bir yer. Kolay bir yer değil. Ben sadece bunu insanlara daha net bir şekilde açıklamak istiyorum. Ne yapalım? Türkiye'de mi kalalım o zaman? Hayır. O çok başka. Türkiye'yi hiç kıyaslamıyorum. Yani burası 3 zorsa Türkiye 33 zor. O ayrı bir konu. Çünkü Türkiye'de bir şeyin ne zaman yıkılacağını tahmin edemiyorsunuz. Yani bir şeye başlıyorsunuz, bir iş kuruyorsunuz, bir yerlere getiriyorsunuz, o oluyor, bu oluyor. Tak bir darbe oluyor, tak bir ekonomik kriz oluyor, tak bilmem ne yasası geliyor, tak bilmem ne vergisi geliyor. Hoppadanak tepe tak aşağı doğru iniyorsunuz. Bir iş kuracaksınız, bir bankaya gidiyorsunuz, kredi çekiyorsunuz. Adam sana %70, %80 diyor, bunun diyor faizi var diyor. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'de zaten ticaret yapılmaz. Ki zaten durdu artık.
Ama hani ben dedim yani Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum diye. Onun da sebebi şu. Türkiye'deki insanların alışverişe olan açlığından kaynaklanıyor. Burada öyle bir toplum yok. Burada insanlar zaten birçok şeye ulaşabiliyorlar. Hani evet ben size diyorum geçinmek zor. Şu şekilde gidersiniz bir işte çalışırsınız. 3000-4000 dolar alırsınız. Bunun yarısını gider ev kirasına verirsiniz. Kalan parayla son model bir telefon alırsınız. Kalan parayla biriktirip çok rahat bir araba alırsınız. Sıfır bir araba da alabilirsiniz. Siz diyorsun ki geriye ne kaldı? Geriye birçok şey kaldı. İşte hayalleriniz ve hedefleriniz ne? Benim için daha çok şey var. Benim için hayat bir araba almaktan ibaret değil. Ya da işte son model bir telefon almak değil. Gidip işte Louis Vuitton'dan oradan buradan bilmem nereden ben hiç bilmem de oralardan bir kıyafet almak falan değil. Burada insanlar onları yapabiliyor. Ve Türkiye'deki o açlık burada yok. Ama dönün Türkiye'ye. Burada bir kahve aşağı yukarı 3 dolara satılıyorsa, 4 dolara satılıyorsa Türkiye'de 80-90 TL aynı fiyatlar. Kanada doları 20, 22, 25 o civarlar. Aynı fiyatlar. Türkiye'deki insan onu alıyor. Ve buradaki kafeler ağzına kadar dolmuyorken Türkiye'de doluyor. Ha, bu Türkiye ekonomisi iyi bir ülke olduğu için değil ama insanlar ellerine geçen parayla artık hiçbir şey yapamayacakları için harcıyorlar. Her akşam diyor ya diyor bir tane de kahve içeyim diyor. O konuda haklı. Haklı. Durumu iyi olan yok mu? Türkiye'de çok insan var. Türkiye 80 küsür milyon insanın yaşadığı bir ülke. Herkes fakir değil Türkiye'de. Yani bunun 1 milyonu çok iyi seviyelerde yaşıyor. Hala İstanbul Boğazı'nda yalıları, yatlar bilmem ne onlar bunlar satılıyor. Hepimiz görüyoruz bunlar. Yani evet %90 çok kötü ama tüketim çılgınca. Adam burada satamadığı Amerika, Kanada üretimi bir malı burada satamıyor. Niye insanlar talep göstermiyor? Aynı malı Türkiye'ye getiriyor. Diyor ki bak diyor bu Amerika'da üretilmiş bilmem ne. İnsanlar sırf Amerika malı olduğu için ve onu giymeyi sevdikleri için deli gibi satın alıyorlar. 2-3 katına satın alıyorlar yani. Türkiye bu konuda acayip bir pazar. Ha, bu ne kadar sürecek? Çok uzun sürmeyecek. Bu belki bir 10 sene daha bu şekilde insanlar tüketim yapacaklar. Ondan sonra zaten hani bu Türkiye'de harcanılan paraların çoğu kime gidiyor? Hepsi Amerikalı firmalara gidiyor. <laughs> Buradaki firmalara gidiyor. Bunlar satıyor Türklere malı. Paralar kime? Amerika'ya gidiyor. Paralar Kanada'ya gidiyor. Paralar Avrupa'ya gidiyor. Türkiye'de ne kalacak? Elde avuçta hiçbir şey kalmayacak. Niye? İhracat yok. İhracat yok. Bir tane adam gibi dünya markası bir ürünü yok. Bir markası yok Türkiye'nin. Dön şimdi Amerika'ya. Say.
Say yani başla Microsoft'tan, Apple'dan tut, oradan buradan Tesla, zırt zurt, yani dön işin Türkiye'ye bak. Hiçbir şey yok. Çok yazık. O kadar fabrika var ama kime çalışıyor bu fabrikalar? Katma değerli üretilen ne var? Hiçbir şey yok. O yüzden tüketici pazarı anlamında güzel bir yer. Ben vatanımı çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum. Ama keşke böyle olmasaydı. İşte inşallah düzelir. Bilmiyorum. Bakacağız. Neyse bu işte garip garip konulara girdik. Kısa keseyim. Eğer ki hedefiniz artık güzel bir aile kurmak, standart bir maaş, güzel işte sağlık hizmetleri, efendime söyleyeyim, önünü görebileceğim bir gelecek. Fazla ben risk hayatta heyecan aramıyorum. Benim mutluluğum ailemle hafta sonları piknik, kamp vesaire bu tarz bir hayat istiyorsanız Avrupa'ya yönelin. Güzel bir ülke seçin kendinize, gidin orada yaşayın. Yani onu yapmaya çalışın. Ama amacınız ben risk alıyorum. Hayatta risk, hayat böyle top seviyede yaşamak istiyorum. Ticaret yapmak istiyorum. Rakiplerle boğuşmak istiyorum. Ben bundan zevk alıyorum. Ben bu hayatta macera istiyorum diyorsanız da Amerika kıtası, ama Kanada'yı burada artık hariç tutuyorum. Çünkü Kanada bence çok ekonomi olarak artık yavaşladı. Göçmenlerden ötürü çok fazla göçmen var ve hayat çok daha zor. Dediğim gibi lojistik olanakları çok daha sıkıntılı bir ülke. O yüzden ürünler çok daha pahalı ve Amerika'daki fırsatlar bu tarafta yok. Kararınızı buna göre verin. Bu demek değil ki Kanada kötü bir yer. Türkiye ile kıyaslıyorsanız kat be kat daha iyi. Yani kıyası diğer ülkelere göre yapıyorum arkadaşlar. O yüzden söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Video çok uzun oldu yine, 22 dakika. Kusura bakmayın. Edit yapmayacağım. Başka böyle çekmemi istediğiniz, konuşmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yazın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.